Herkese selam. Yeni bir çalışma ile devam ediyoruz. Kelimelerimize bakalım. Abandon, terk etmek. Abruptly, birdenbire. Absence, yokluk. Accept, kabul etmek. Accompany, eşlik etmek. Acquit, suçsuz bulmak. Act of kindness, nazik hareket. Actually, aslında. Adopt, evlat edinmek. Adult, yetişkin. Advice, tavsiye. Advice, tavsiye vermek. Allow, permit, izin vermek. Allowance, cep harçlığı. Alongside, yan yana. Anchor, demirlemek. Announcement, açıklama. Annoyed with, birine kızgın olmak. Anonymous, gizli. Appearance, görünüş. Appreciate, takdir etmek. Apprentice, çırak. Apprenticeship, çıraklık. Arrangement, hazırlık. Arrest, tutuklamak. Arrogant, kibirli. As soon as possible, en kısa zamanda. Attacked, saldırmak. Attentive, kibar. Austere, ciddi. Awkward, uyumsuz. Bachelor, bekar erkek. Bankrupt, iflas. Baronet, bir ünvan. Be ashamed of someone, birinden utanmak. Be content, memnun olmak. Be sentenced to death, idam cezası almak. Bedridden, yatalak. Belittle, küçümsemek. Benefactor, hayırsever. Blacksmith, demirci. Bleak, sevimsiz. Bony, çok zayıf. Bother, rahatsız etmek. Break someone's heart, birisinin kalbini kırmak. Brewer, bira yapımcısı. Brewery, bira fabrikası. Briefly, kısaca. Broad, geniş. Bury, gömmek. Burly, yapılı. Bushy, gür. Butler, uşak. Come across, karşılaşmak. Cane, baston. Ceiling, tavan. Cemetery, mezarlık. Change your mind, fikir değiştirmek. Cheer up, neşelendirmek. Cheerful, neşeli. Childlike, çocuksu. Clerk, memur. Client, müvekkil. Closely, dikkatlice, yakından. Coach, at arabası. Commit, işlemek. Suç ve benzeri şeyleri işlemek. Complexion, cilt. Con, kanı dolandırmak. Concentrate, dikkatini vermek. Conclude, sonuçlandırmak, sonuç çıkarmak. Condemn, mahkum etmek. Confess, itiraf etmek. Confirm, teyit etmek, onaylamak. Confused, kafası karışmış. Confusion, karışıklık. Contents, içindekiler. Convict, hükümlü. Convince, ikna etmek. Cordially, içtenlikle. Crew members, mürettebat. Crooked, eğri. Crude, derme çatma. Cruelly, zalimce. Curtly, ters bir şekilde. Deaf, sağır. Debt, borç. Deep in thought, derin düşünce içinde olmak. Deep set, çukur. Degenerate, dejenere olmak. Delicate, ince, hassas. Delighted, mutlu. Delirious, sayıklayan. Demand, talep etmek. Deserve, hak etmek. Desolate, tenha. Despite, rağmen. Devastated, mahvedilmiş, yıkılmış. Directly, doğrudan. Disappointed, hayal kırıklığına uğramak, hüsrana uğramak. Disapprovingly, onaylamayarak.
Dismal, kasvetli. Dismiss, kovmak. Disobey, itaatsizlik etmek, uymamak. Disposition, yaratılış. Distinguishing, belirtici. Distraught, çok sınırlı. Disturbed, rahatsız edilen. Dive, dalmak. Dock, rıhtım. Downstream, nehir aşağı. Draw suspicion, şüphe uyandırmak. Dutifully, sorumluluğunu bilerek. East Indies, Endonezya. Easygoing, iyi huylu. Elated, sevinçli. Embarrassed, utanmış. Employment, iş. Enable, olanak vermek, mümkün kılmak. Encourage, cesaretlendirmek. Escalate, yükseltmek. Escape, kaçmak. Escort, kavalyelik etmek. Event, e, eventful, olaylı. Eventually, sonunda. Every once in a while, arada sırada. Evil, kötü. Execution, idam. Exhausted, bitkin. Explanation, açıklama. Fall behind, geride kalmak. Fascinated, büyülenmiş. Features, yüz hatları. Feel relieved, rahatlamak. Feel sorry for, acımak. Fell in love with, aşık olmak. Fiancé, nişanlı. File, e, dosya. File off, çıkartmak. Financial difficulties, maddi sıkıntılar. Find out, öğrenmek. Fired, işten atılmak. Fit in with, aykırı düşmemek. Flame, alev. Foul, iğrenç. Frequently, sıkça. Friendly, dostça. Frown, kaşını çatmak. Fugitive, kaçak. Gate, geçit. Genuinely, gerçekten. Get away from, uzaklaşmak. Get revenge, intikam almak. Gypsy, çingene. Give up, vazgeçmek, bırakmak. Gloomy, kasvetli. Good as new, eskisi gibi. Grab, yakalamak. Grand, muhteşem. Grateful, minnettar. Graveyard, mezarlık. Greenhouse, sera. Hammer, çekiç. Head start, başlangıç. Hearty, doyurucu. High class, üst tabaka. Hinder, engel olmak. Hire, işe almak. Homesick, ev hasreti çeken. Hound, araştırmak. Ill-mannered, terbiyesiz, kaba. Illiterate, okuma yazma bilmeyen. Immediately, hemen. Impatiently, sabırsızca. Impress, etkilemek. Imprison, hapsetmek. In awe, saygı duymak. In contact with, ile temas halinde. In need of attention, ilgiye ihtiyacı olmak. In sight of, gözle görünür yerde. Income, gelir. Indifferent, önemsememek. Inherit, miras olarak kalmak. Inheritance, miras. Inn, pansiyon. Instruct, bilgilendirmek. Insult, hakaret. Intent, niyetlenmek. Intention, niyet. Interrupt, kesmek. Invalid, hasta, yatalak. Investigation, araştırma. Irresponsible, sorumsuz. Jovial, neşeli. Jump out of, bir yerden dışarı atlamak. Kindness, iyilik. Leg iron, bacak demiri. Legal, hukuki. Liquid, sıvı. Literate, eğitimli. Livelihood, geçim. Living condition, yaşam koşulları. Local, yerli.
Look down on, küçümsemek. Look forward to, can atmak, dört gözle beklemek. Make an effort, gayret göstermek, çabalamak. Make plan, plan yapmak. Make preparation, hazırlık yapmak. Make sure, emin olmak. Make the best of, yapabileceğinin en iyisini yapmak. Manhunt, insan avı. Manor, malikane. Marsh, bataklık. Miserable, sefil, perişan. Mist, sis. Misuse, hatalı kullanmak. Missing, kayıp. Modest, mütevazi. Motionless, hareketsiz. Mold, küf. Mumble, gevelemek. Neglected, bakımsız, ihmal etmek. Nightmare, kabus. Nondescript, sıradan. Odd jobs, geçici işler. Officially, resmi olarak. On foot, yürüyerek. Ornament, süs. Orphan, yetim. Out of place, uygunsuz. Overgrown, otlarla sarılmış. Overjoyed, aşırı sevinçli. Overwhelmed, bunalmış. Pay off, borç kapatmak. Pale, solgun. Pantry, kiler. Participate, katılmak. Pass by, geçmek, önünden geçmek. Pass through, başından geçmek. Pay a visit to, ziyaret etmek. Permanently, sürekli olarak. Permission, izin. Personality, kişilik. Piece, parça. Pimpled, sivilceli. Plain, sade. Pleasant, hoş. Politely, kibarca. Ponder over, düşünüp taşınmak. Porter, kapıcı. Poverty stricken, aşırı yoksul. Prepare, hazırlamak. Pretend, yapar gibi görünmek, mış gibi görünmek. Prevent, engel olmak. Properly, uygunca. Put out, söndürmek. Put the blame on, suçlamak. Put up for auction, açık artırmaya çıkarmak. Put your mind to something, bir şeye karar vermek ve onun için çaba sarf etmek. Rag, eski püskü giysi. Rare, nadir. Recollection, hatırlama. Recover, iyileşmek. Refurnish, yeniden döşemek. Regret, pişman olmak. Regularly, düzenli olarak. Release, serbest bırakmak, salmak. Relief, rahatlamak. Reluctant, gönülsüz. Resemble, look like, benzemek. Revenge, intikam. Reward, ödül. Rim, kenar. Roam, dolaşmak. Rope, ip. Rowboat, sandal. Rudely, kabaca. Ruin, mahvetmek. Rule, hükmetmek. Run away, kaçmak. Run down, harap. Sandy, kum rengi. Scornfully, küçümsemek. Scowl, sert sert bakmak. Street merchant, pamuk tüccarı. Separate, ayrı düşmek. Set free, serbest bırakmak. Settle, yerleşmek. Shabby, dökük. Sheep farm, koyun çiftliği. Shilling, eski İngiliz gümüş parası. Shipping company, gemicilik şirketi. Shortly after, hemen ardından. Sibling, kardeş. Side by side, yan yana. Sign, imza atmak. Signal, işaret. Silence, sessizlik. Slate, taş tahta. Smithy, demirci dükkanı. Smuggler, kaçakçı. Sneak into, gizlice girmek. Spending money, cep harçlığı. Split, paylaşmak. Sprain, burkmak. Stare at, gözlerini dikip bakmak, dik dik bakmak. Stay away from, uzak durmak. Steamer, yük gemisi. Stone quarry, taş ocağı. Stranger, yabancı. Struggle, zorluk çekmek. Stylish, şık. Submit, teslim etmek. Suffer, acı çekmek. Suit, takım elbise. Suitable, uygun. Suitor, bir kıza talip erkek. Sum, miktar. Sure, emin. Surface, yüzey. Surrender, hand in, teslim olmak. Surround, çevrelemek. Table manners, sofra adabı. Take off, çıkartmak. Talkative, konuşkan. Tar water, katran suyu. Tease, alay etmek. Tend, ilgilenmek. Think highly of, takdir etmek. Tie up, bağlamak. Tombstone, mezar taşı. Tear down, yıkmak. Town hall, belediye sarayı. Trade with, alışveriş etmek. Trial, mahkeme.
Tramp, serseri. Trap, tuzak. Trusting, saf. Tutor, özel öğretmen, danışman. Under control of, kontrol altında. Uneasy, tedirgin. Unkempt, bakımsız. Untie, çözmek. Unwelcoming, dostça olmayan. Veal, dana eti. Vegetation, bitki örtüsü. Vessel, gemi. Vicious, gaddar. Volunteer, gönüllü olmak. Waif, gariban çocuk. Walk away, uzaklaşmak. Wander around, dolanıp durmak. Ward, nezaret altında bulunan çocuk. Watchman, bekçi. Well mannered, kibar. Well to do, varlıklı. West Indies, Batı Hint Adaları. Whisper, fısıldamak. Working class, işçi sınıfı. Worry, endişelenmek, dert etmek. Wounded, yaralı. Wrinkle, kırışık. Herkese iyi çalışmalar.